Emniyet, Muhammedül Emin. Bakın şimdi şu anda İslam aleminde piyasada emniyet kalmış mı? Hangi sucuğu yiyeceksin? Hangi peyniri? Hangi tereyağını? Ticarete bak. Al birini öbürüne çal. Risalet görevi çok ağır bir görev. Risalete medar vasıflardan birisine emniyet. Muhammedül Emin. Ebu Cehil, ya Muhammed, biz senin emin olduğunu biliyoruz. Sen yalan söylemezsin. Peki niye inanmıyorsun? Allah'ın hükmünü biz kabul etmiyoruz. Biz senin emin olduğundan, doğru olduğundan şikayetimiz yok. Sen eminsin. Yarın ruzu mahşerde Cenab-ı Hak seni bana sorsa diyeceğim ki ya Rabbi, Muhammed görevini ifa ve icra etmiştir. Gavura bakıyor. Allah Allah. Bildi halde emniyet. Şimdi kuyumcular çarşısına girelim. Emniyet noktasından ne haldesin? Kendine bak. Geç aynanın karşısına. Sıdk, doğruluk. Sahabe sordu ya Resulallah, Müslüman korkak olabilir mi? Peygamberimiz korkaklık fıtrata ilişebilir. Mümkün. Peki Müslüman cimri olabilir mi? Olmaması lazım. Cimrilik Müslümana yakışmaz. Ama bazı fıtratlarda cimrilik olabilir. Üçüncüsü, ya Resulallah, Müslüman yalan söyler mi? Bu sahih hadis. Müslüman yalan söylemez. Yalan lafzı kafirdir. Şimdi girelim tekrar kuyumcular içerisinde. Yalan, talan. Hem de yeminle. Vallahi billahi tallahi böyle. Cemiyeti İslamiye'deki kokuşmaya bakın ya. Resulullah'ın ümmetisin, yalan söylüyorsun. Hazreti Ömer demiş ki, kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayın. Akdindeki, ticaretindeki doğruluğuna bakın. Resulullah buğday pazarına girdi, elini soktu çuvala, çıkarttı, eli ıslandı. Çok meşhur bir hadis. Aldatan bizden değildir.